Oğlum, ne sizin derdiniz?
Anne ben tamamım. Tekrar başladık sanıyordum. Yani dün gece iyiydik. Sonra sabah mahkemeden önce ben sana göre değilim deyip kestirip attı. Mahkemede söylediklerim yüzünden de öfkelendi. Sanki Hülya gitti, yerine onun bedenine girmiş biri geldi.
Doğum sonrası depresyon olabilir oğlum. Biraz sabır. Bebek daha 5 haftalık. O kız ne badireleri atlattı. Sen gidiyordun. Elinde bavulun çıktın gittin buradan. Sinirinden çocuğunu erken doğurdu. Günlerce yaşayacak mı yaşamayacak mı diye korktu, sütten kesildi. Etten kemikten o da. Bir günde unutulur mu o yaşananlar? Ve artık seni de eğleyemiyor. Kız çatır diyor işte. Tut karını sıkı sıkı. Sakın bırakma, yardım et. İyi geceler oğlum. Allah rahatlık versin.